Aşağıda uzun kenarının uzunluğu sekiz x artı otuz dokuz metre, kısa kenarının uzunluğu altı x artı otuz dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bir kermes alanının krokisi verilmiştir. Alanda büyük bölümler dört eş, küçük bölümler sekiz eş parçadır. Aralarda biri yedi metre, diğeri on metre genişliğinde olan dikdörtgen yollar vardır. Buna göre kermes alanındaki bir büyük ve bir küçük bölümün alanları toplamını metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burası altı x artı dört. Burası on metre ise beş beş. Buralara kaldı. altı x artı otuz dördü ikiye böldüm. üç x artı on yedi. Bir de beş çıkardım arkadaşlar. üç x artı on iki oldu. O halde burası üç x artı on iki, burası üç x artı on iki yaptı. Şimdi sekiz x artı otuz dokuz buranın tamamı. Burası yedi metre. sekiz x artı otuz dokuzdan yedi çıkardım. sekiz x artı otuz iki yaptı. Bunu da arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölüyorum. X artı dört bu parçaların her birinin uzunluğu olur. Şimdi şuraya baktığımızda bakın bunun iki katı olduğuna göre burası da iki x artı sekiz yapacaktır. Bir büyük ve bir küçük bölümün alanları toplamı. Bir büyük bölümün alanı iki x artı sekiz çarpı üç x artı on iki. Bir küçük bölümün alanı üç x artı on iki çarpı x artı dört. Şimdi buradaki çarpma işlemlerini yapalım. altı x kare artı yirmi dört x artı yirmi dört x artı doksan altı artı buradaki çarpmayı yapalım. üç x kare artı on iki x artı on iki x artı kırk sekiz. dokuz x kare artı kırk sekiz yirmi dört daha yetmiş iki x artı doksan altı artı kırk sekiz yüz kırk dört olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Geometri tahtası bir zemin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Şekil birde geometri tahtalarından oluşturulan karenin alanı dört x kare artı yirmi dört x artı otuz altı birim karedir. Buna göre bu geometri tahtasında şekil ikideki gibi oluşturulan dikdörtgenin çevresinin uzunluğu birim cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? dört x kare artı yirmi dört x artı otuz altı ifadesi iki x'in karesi artı iki çarpı iki x çarpı altı artı altının karesi olduğundan tam kare özdeşliğidir. Yani iki x artı altının karesidir. O halde burası iki x artı altı oldu. Burada iki birim olduğuna göre arkadaşlar iki x artı altıyı ikiye bölersem x artı üç şuradaki her bir boşluğun uzunluğu olur. O halde şekil ikiye bakarsam burada bir, iki, üç tane var. üç tane x artı üç olur. Burada da bir, iki, üç, dört tane var. dört tane x artı üç oldu. Bunun çevresinin uzunluğu isteniyor bizden. Çevre her bir kenardan ikişer tane var. Burayı çarparsam üç x artı dokuz artı burayı çarparsam dört x artı on iki yapar. O halde çevre iki çarpı yedi x artı yirmi bir'dir. Bunu da çarptığımda on dört x artı kırk iki yapacağından doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Kare içine yazılan ifadeyi kendisiyle çarpar. Birleştirilmiş iki kare, karelerdeki sayıları birbiriyle çarpar. Dikdörtgenin içinde verildiği zaman birinci ve ikinci ifade sonuçlarını birbiriyle toplar denmiş. Buna göre verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar bu üç t'yi kendisiyle çarpacak bu. üç t çarpı üç t eşit dokuz t kare. İkinci ifade e, karelerdeki sayılar birbiriyle çarpılacak. Yani dört p çarpı üç t artı p on iki p çarpı t artı dört p kare olacak. on iki p çarpı t artı dört p kare ve bunlar birbiriyle toplanacak. dokuz t kare artı on iki p t artı dört p kare.
Şimdi arkadaşlar bu üç t'nin karesi, bu iki çarpı üç t çarpı iki p, bu da iki p'nin karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi tam kare özdeşli olduğundan bu ifade üç t artı iki p'nin karesi olarak ifade edilir. Doğru cevap A seçeneğidir. Uzun kenarın uzunluğu beş x artı on beş santimetre, kısa kenarın uzunluğu x artı beş santimetre olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki kağıt parçasının bir yüzüne aşağıdaki gibi sekiz eş dikdörtgen çizilip dikdörtgenler boyanıyor. Buna göre kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi kısa kenarı x artı beş. O halde bunların her biri x artı beş kadar. Dikdörtgenin uzun kenarı beş x artı on beş. Burası beş x artı on beş. Şimdi bu üçü ne yaptı arkadaşlar? üç x artı on beş yapmaz mı? O halde beş x artı on beşten üç x artı on beşi çıkartırsam beş x artı on beş eksi üç x eksi on beşten iki x kalır. O halde şu parçaların her biri x kadar oldu. Şimdi boyanmayan bölgenin alanı için büyük dikdörtgenin alanından bu sekiz tane birbirine eş olan dikdörtgenin alanını çıkarmam gerekiyor. Büyük dikdörtgenin alanı beş x artı on beş çarpı x artı beş eksi sekiz tane x çarpı x artı beş. Şimdi bu çarpma işlemini yapalım. beş x kare artı yirmi beş x artı on beş x artı yetmiş beş eksi sekiz x kare eksi kırk x. O halde ne oldu? Eksi üç x kare, şu kırk x'ler birbirini götürdü. Artı yetmiş beş oldu. Bunu eksi üç parantezine alırsam x kare eksi yirmi beş yapar. Eksi üç parantezinde x kare eksi beşin karesi. O da iki kare farkı özdeşliğinden eksi üç çarpı x eksi beş çarpı x artı beş olarak ifade edilebilir. Doğru cevap C seçeneğidir.